I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ONEDIO testi çözeceğiz. Ee, iki tane test çözeceğiz bugün. Ee, bir, bir tanesi güldüğün capslere göre ruhunu, yaşını söylüyoruz diye. İkincisi de sürpriz olsun zaten hemen e, bu testten sonra onu da çözeceğiz. Evet, e, daha fazla ONEDIO testi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi testimize başlayalım. Ee, bu testte ne diyor işte, capslere beş üzerinden puan vereceğiz. İşte sıfır, sıfır verirsen e, <laughs> caps'i anlamadım. E, bir verirsen iki, test çok kötü. iki işte kötüden biraz daha, üç orta falan işte. beş de en iyisi. Neyse hadi başlayalım. Ne diyor dostlar, ne oluyor ya? Yani bunda o kadar komik olmadığı için ben buna veririm bir yani. Hiç, hiç komik değil yani. Bakın hiç gülmedim. <laughs> Neyse hadi bakalım. Ee, çekeyim mi fişi? Sıçayım mı oyunun içine? Bozayım mı bütün eğlenceni? Ne yapacaksın? Sokağa mı atacaksın? Atmayacağım. Neyse üç verelim buna. üç, üç idealdir. Tamam, üç iyidir. <laughs> Abi bu, bu komikti. Gerçekten bu komikti. Buna veririm ben beşi. Neyse. Maaş günü ayın geriye kalanı. Bakalım güzelmiş. dört yani hak etmez bir beşi. O kadar da komik değildi. Neden sürekli peş peşimizdesin orospu çocuğu demiş. Çünkü mavi huydur bende. Hmm. O zaman çünkü mavi huydur bende. Yani üç. üç yani. İdealdir üç. Ne diyor? Hayırlı cumalar. Yok bir dakika. Ee, Deadpool Mustafa Ceceli. İkisi de kalp bırakmış. Hayırlı cumalar. Anlamadım ki ben bunu. Anlamadım. Sıfır. Anlamadım. Ablan star bebeğim. Ama ablan Stark bebeğim. Bak bu güzeldi. Bak bu güzeldi. Veririm ben bunu. dört verdim. Mate pişirmek caiz midir? Sizce? üç yani. O kadar da komik değildi yani. Esmiyor. Bak bu çok güzel yapılmış. Adamın yüz ifadesine göre beş. beşe kadar. Ay götüm. Bak bu, bu da e, fotoğrafla tam uyuşmuş. O yüzden bu, buna da beş. E, bu da güzel. Diyor ki peki bu tweetlerden hangisi komik?
Anladım. Ee, Eskişehir'in ayazı fenadır ama Ankara daha soğuk kanka. Bırak o baklavayı. Ben B diyeceğim ya. Bence bu daha komik. Bu sefer nasıl bir film yapıp ülkeyi kurtarsam acaba? Adam yüz canlı mıdır? yüz on canlı mıdır? iki yüz canlı mıdır? Belli değil. Adam vuruluyor vuruluyor ölmüyor yani. Neyse. Ee, atomlar belli. Hmm, bunu okuyamam yani. Bu, bu yine de komikti. Ben buna A vereceğim. Neyse. O Sultan Süleyman bu düğün yani. Neyse. Ee, genelde belediyeye verirdim de genelde yine ben. Bir şey anlamadım desem. Oradan tuzu salsana. Öf neyse. <laughs> Bak bu komikti. Ben bunu B veririm. B komikti. Oha, iftardan sonra annem sofra hazır dediğinde ben. Gerçekten de ben. Yani B verdim. Buna da B verdik. En az üç zayıf çocuk. Ee, sınav haftası. Gerçekten sınav haftası ben de böyle oluyorum ya. B veririm ben buna. Aynen B. Sen genç bir ruha sahipsin. Yani verdiğin cevaplara göre sen genç bir ruha sahipsin. Ee, seni kaç yaşında olduğunu bilmiyoruz ama şundan eminiz ki hangi yaşa gelirsen gel hep genç kalacaksın. Dört mevsim bahar yaşıyor gibi kıpır kıpırsın. Yo, yarın okullar açılıyor. Yarın okullar açılıyor, o yüzden fena üzgünüm. Ee, nerede kalmıştık? Seninle takılan kişinin yedi yirmi dört bitmeyen bir enerjisi olmalı. Seninle takılan kişi senin gençlik ateşinden yorulur. Sen yaşlanmazsın ve yok, sen yaşlanmazsın. O ruhtan bize de iki tane versene. Gel ben sana hallederim. Gel sen. Neyse. Şey çıktık ya. Genç çıktık. İyiyiz. Evet, ikinci testimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci testimiz e, ne kadar sapıksın. E, bu test çok, yani yok yani çok aradım diyecektim de hiç de aramadım. O, oradaydı, hemen tıklayayım dedim. Ne kadar sapıksın. Bakalım ne kadar sapığız. Yani bilmiyorum. Hadi başlayalım. Bu ne sizce? Aklıma bir şeyler geliyor ama hayır. Mandalina gördüm. Ben burada mandalina gördüm. Gerçekten burada mandalina gördüm. Neyse, buraya bakmak sana ne hissettirdi? Karpuz yiyen bir e, ablamız var. Biraz azmış olabilirim. Ya, hiç azmadım. Ne güzel yiyor onu da öyle. Acıktım sanırım. Bence ne güzel yiyor onu da öyle. Dur şunu tıklayalım aynen. Ne, ne, ne güzel yiyor onu.
Bak buna yemin ederim aklıma ilk o geldi. Aklıma ilk o geldi, sana yemin ederim. Hemen bur- burada tıklarım ben. Aklıma ilk o geldi çünkü. Ne diyor? Bu kız sence bu, bu muzu ne olarak görüyor? Tahrik etme aracı, lezzetli bir meyve, hello. Ha, ben, ben buna şey derim. Ee, çünkü omuzla öyle fotoğraf çekilirsen böyle cevabı alırsın. Yani neyse. Eğer bu frambuazı sıkarsa bu adam ne olur? Ne olur sizce? Suyu fışkırır, ıslanır, güzel bir meyve mahvolur. Bence suyu fışkırır yani. Şöyle pıt diye bir yaparsan aslında ıslanır da olabilir ama suyu fışkırır. Abicim bu ne ya? Abicim bu ne ya? Bu ne ya? Ben de mi- midem bulandı yani benim. Rahatsız edici gerçekten. Hiç hiç seksi de değil, rahatsız edici. Neyse, bu armut resmen popo. Resmen popoya benziyor. Benziyor abi. Buna bakınca nasıl hissediyorsun? İki tane ikizler görüyorum. İkizleri takke. Aynen ikizlere takke derim. Söylemek istemiyorum. Karışık bilemedim. Daha büyük göğüslere ihtiyacım var gibi. Ee, aynen daha büyük göğüslere ihtiyacım var gibi. Çünkü bunlar bunlar top, neyse hadi bakalım. Ee, son olarak bu cümleyi tamamla. Bu gerçekten çok ilginç. Beni tahrik ediyor. Ne olduğunu bilmek istemediğim bir şey. Çok ilginç ya. Bu, bu ne böyle? Anlamadım ben bunu. Neyse. Çok ilginç diyelim. Ne diyor? Sapığımsı gibisin. Yani tam sapık da değilsin. Tam sapık değilsin ama sapıksın. Ö- öyle bir şeysin. Ne diyor? E, yani sana sapık desek olmaz ama demesek de olmaz. O yüzden en iyi tanımım, tanımım sapığımsı olduğunu düşünüyoruz senin için. Genellikle kendini gayet iyi tutsan da bazı durumlarda resmen içindeki sapığı susturamıyorsun. Saçma sapan bir nesne bile sende çok farklı şeyler uyandırıyor. O yüzden yanında birazcık dikkatli olsak iyi olur. Korkma lan korkma, bir şey yapmam sana. Ee, evet arkadaşlar, bu testimizin de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, daha fazla Onedio testi istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.